Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Savaşçı dizisinde Teğmen Çiğdem Ülgen'e hayat veren Gaye Turgut Evin vida paylaşımında bulundu. Sevgili ekran başındaki savaşçılar, her işimde olduğu gibi bu üç buçuk yıl savaşçı hikayemde bana ve Teğmen Çiğdem Ülgen'e en büyük desteği siz verdiniz. Sizlere bu açıklamayı borçluyum. Savaşçı dizisinde artık yer almayacağım. Benim güçlü Türk kadınım Teğmen Çiğdem Ülgen'in yeri bende hep bambaşka kalacak. Bu yolda çok emek verdik biz onunla beraber ve siz bu emekleri görüp sevdikçe silindi bütün yorgunluklar. Önemli olan da bu emekleri önce yaratan, sonra da sizin bilmeniz. Bir de kişi bildi mi kendisinin gerisi boşmuş. Çiğdem babalar bana çok şey öğretti. Son olarak da bunu ve ayrılık zamanı geldi bizim için. Başta bana güvenip beni bu hikayeye dahil eden yönetmenim ve bütün oyunculara, yazarlara teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın, sevgilerle. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça